Aa, gerçekten çok hastayım. Ne yapacağım? Of, artık inlemenden bıktım. Ben gidiyorum. Tek yapman gereken şey ilaçlarını içmek. Seni benim odamda kalmaya ikna ettiğime pişman ediyorsun. Artık tüm bu olumsuzluklardan ben çok ama çok sıkıldım. Aa, madem bu kadar olumsuzluk var, ben de o olumsuzlukları devam ettireceğim artık. Artık benden korkun. Çünkü en güçlü benim. Ha. Ha. Herkes ne kadar da komik ve garip öyle. İnsanlarla dalga geçmek de bir olumsuzluk ve bunlarla olumsuzluklar devam ettiriyorum. Olumsuzluklar. <coughs> Olamaz. Ben de mi hasta oluyorum? Of ya, çok bitkin düştüm. <coughs> Başım çok karışık. Yoksa bir dakika. Komşum da mı böyle şeyler yaptığı için hasta olmuştu? <coughs> Bu ne demek? Hemen eve gitmem lazım geri. <coughs> Ama daha da bitkin düşüyorum. Of, bari böyle gideyim. Oo. <coughs> Eski halime geri dönmek istiyorum. Bu olumsuzluklar yüzünden ne hale geldim böyle. <coughs> Aa, biraz daha hızlı olmalıyım. Oo. Hemen odaya çıkmam lazım da ayakta bile duramıyorum. Neyse, asansör var ya, zorlanmam herhalde. <coughs> Oo. Oo, olamaz.
Nasıl yani? Oo. <coughs> Zavallı arkadaşım. O da kötülük yapmış ve ölmüş. Birazdan ben de ölmek üzereyim. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Eski halime geri dönmek istiyorum. Bir çeşit kıyafetler bulmam lazım. Aa. <laughs> Ama böyle de çok komik oldu ve yine de bitkinim hala. Olamaz. Evet arkadaşlar, böyle tuhaf bir hikaye gerçekleştirdim ve bu hikayedeki dersi de aslında hepiniz biliyorsunuzdur. Hikayedeki dersi de anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum ama ben yine de söyleyeyim. Asla kötülük yapmamalısınız. Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz.